Merhabalar Burçin.
Merhaba Esra.
Merhaba Zodyak'ın en güzelleri, en yakışıklıları sevgili aslanlar. Size biz burayı sizi övmeye geldik. <laughs> Baştan hemen önce bir tavlayalım ki kaçmasınlar. Şey gibi olduk, Sezar'ı övmeye değil gömmeye gelmiş gibi olduk ama gerçekten güzel şeyler söyleyebilmek için geldik. Nisan ayını konuşuyoruz. Nisan ayı sizin için tabii ki hani kolektif alanda bizim için yükselen aslanlar da ve aslanlar da sizin için nasıl geçecek, nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bir takım tüyolar verebilir miyiz? Astroloji bir şeyleri öngörüp ona göre adımlar atmak ve dikkatli olmak için var. Eğlenmek için yapmıyoruz tabii ki. Öngörüler bize hayatı daha yaşanır kılmaya ve tehlikeleri önceden hissetmeye sağlıyor. O yüzden bizi dinleyin. Size çok güzel tüyolar vereceğiz, değil mi Burçin? Yükselen aslanlar, Nisan, ne diyorsun?
Yani Nisan ayı hepimiz için çok sevimli bir ay değil ne yazık ki. Hepimiz farklı alanlardan etkiler alıyoruz ama genel manasında Nisan ayının bir kere Mars'ı konuşmadan Nisan ayını geçiremeyiz. Çünkü <clears throat> özür dilerim. Mars o kadar çok şeyin belirleyicisi ve ne yazık ki her şeyin içinde. Tutulmanın içinde, yani tutulmanın yöneticisi Mars zaten. Mart ayının sonunda bir terazide bir tutulma yaşadık. Ondan sonra hani Nisan ayına geçtik. Nisan ayıyla birlikte Mars balığa geçti. Mars balığı hiç sevmez. Bir tarafta tembellik mi edeyim, hayallere mi dalayım, durayım, oturayım, dinleneyim. Öbür tarafta da bir şeyler yapmak zorunda kalan.
Evet.
Jüpiter'in de yönetiminde kısmen tabii ki Neptün ve Jüpiter yönetiminde birazcık abartılı, yani harekete geçmeyip geçtiği zaman da abartılı davranışlara sebep olacak bir yapı. Hem Balık burcunda böyle davranırken bir taraftan da Nisan ayının neredeyse üçte ikilik bir kısmını Satürn ve Neptün arasında geçirecek. Bir taraftan bir hayaller kurmak, hayallere doğru hareket etmeye çalışırken öbür taraftan sorumlulukları ve kısıtlanmışlıkları onu geri çekecek. Mars böyleyken Merkür retro yapacak. Bu Mars'ın, bu demin anlatmış olduğum Mars'ın yönetiminde bir <laughs> Merkür retrosu var.
Varın diyorsun yani.
Aynen öyle. Yani tutulma, Koç tutulması gene Mars yönetiminde olacak. Arkasından bir akrep dolunayı yaşayacağız. Plüton kareli bir akrep dolunayı yaşayacağız. Onun da yöneticisi Mars ve Plüton. Yani Mars'ı anlatmak zaten Nisan ayını anlatmakla eşdeğer.
Yükselen aslanlar için de bu ay çok da kolay geçmeyecek. En önemli iki şeye çok dikkat etmeliler.
Evet.
Birincisi sağlıklarına. Sağlıklarını çok iyi kontrol altında tutmalılar. Gerekiyorsa bir check-up yaptırmalılar. Ufak tefek operasyonlara maruz kalabilirler. Çok büyük olmamakla birlikte. Çünkü Satürn de bir taraftan burada. Diğer taraftan da paranın çıkışına çok dikkat etmeliler. Ortaklı kazançlarında bir takım aksamalar olabilir. İşler bekledikleri gibi gitmeyebilir. Ağır ilerleyebilir. Yani o ortaklı kazançlardan gelecek bir para vardır ama ağır işler ağır ilerler. Vergiler, sigortalar, nafaka, miras, bu tür konularda dikkat etmeliler. Venüs ve Neptün de aslında burada Balık burcunda bir araya gelecekler ayın ortasında. Evet, çok güzel, belki iyi tarafları var. Ancak ve ancak aldanmaya da çok açık oldukları da bir etki. Yani bu aynen öyle.
Evet, romantik değil mi? Hı hı.
Yani biraz böyle kendilerin görmek istedikleri taraftan bakmaları mümkündür yükselen aslanların. O nedenle dikkat etmelerinde yarar var. Merkür Koç burcunda retro yapacak. Zaten Nisan ayına da biz Merkür'ün durağan hareketiyle başlıyoruz. Bu da 9. evlerinde hayata bakışlarıyla ilgili bir takım böyle düşünceleri, o hayata bakışları, felsefeleri farklı bir boyut kazanabilir Merkür'ün buradaki retrosuyla beraber. Hukuki bir takım konuları varsa, eğitimlerle ilgili bir takım konuları varsa gecikmeler olabilir. Uzak seyahatler planlıyorlarsa çok dikkatli olmalılar, gecikmeler gene olabilir. Uçak kaçırırlar, gemi kaçırırlar, ne bileyim işte yurt dışına gidiyordur, belki pasaportunu unutur gibi gibi. Ama bir takım aksamalar, gecikmeler mutlaka olacaktır. Eğer uzak yolculuklara çıkmayı planlayan yükselen aslanlar varsa onların da özellikle ve özellikle dikkat etmelerini öneririm. Kariyer evleri zaten çok uzun zamandır büyüme ve gelişme anlamında hani Jüpiter Boğa'da orada güzel etkiler verdi bütün yükselen aslanlara. Şimdi Uranüs'te bir kavuşumu olacak. Uranüs zaten çok uzun zamandır orayı da bir değiştirmiştir.
Hı.
Mutlaka farklı bir yöne doğru evrilmesine neden olmuştur. Jüpiter'le Uranüs'ün kavuşumu da 10. evde ve Boğa burcunda bir takım fırsatları da karşısına çıkaracaktır. Ani gelişen bir takım şeyler de olabilir.
Ama bütün bunlarda yani o kariyerindeki eğer olumlu gelişmeler de ona geliyorsa hem Merkür'ün retro olduğunu hem Mars'ın düşük bir pozisyonda ve çok sıkışmış, kıstırılmış bir durumda olduğunu hatırlayarak kariyerleriyle ilgili yeni kararlar almaya özen göstermeliler.
Evet, bu şeyde Mars'ın 8. ev transitleri, işte 1. ev transitleri, 6. ev transitleri falan gibi böyle sağlığı tehdit edebilecek bir takım şeylerde Mars kesmek, kanatmak, delmek falan bunlarla ilgilidir.
Hı hı.
Mars balık bildiğin kurbanla ilgilidir. Arkadaşlar kurban kesebilirsiniz. Bakın yükselen aslan arkadaşlar. Çünkü bu burada size bir takım böyle işte hani bir zorluklar verebilir. 8. ev aynı zamanda ameliyatların da evidir, borçların da evidir, kredilerin de evidir. Bunların hepsi bir de hani yükselen aslan mesela bu parayla ilgili zorlanmayı da sevmez bunlar. Elleri de hani boldur. Ki zaten ikinci evlerindeki bir takım elemanlardan dolayı da hani böyle bir bas bas paraları Leyla'ya gibi bir durumları olabilir. O 2-8 aksını dengede tutun. Kurban kesebilirsiniz. Çok iyi gelecektir. Bu aklınızın bir kenarında dursun. Bu şeyi de Merkür, iki gözümün çiçeği Merkür Retrosu balığın son derecelerini taradı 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 gitti. 1 Nisan'da aa şaka yaptım diyerek orada bir duracak, es yapacak.
<laughs>
Sonra bir de gerisini geri tarayacak. Burası sizin aynı zamanda hayata bakışınız, felsefeniz, dini inançlarınız, kendinizi ve dünyayı hangi felsefeyle algıladığınızla ilgili şeyler. Burada bir düşünmeniz gerekiyor. Geriye döndüğünde ve tekrar ileriye gittiğinde sizde bir şeylerin artık değişmiş olması gerekiyor. Dini inançlarla da ilgilidir bu ev. Fakat şöyle Koç'ta olduğu için bu daha böyle hani atak olmak istiyor ama bir taraftan da retro duruyor.
Her türlü inançlı.
Yani sakin. Bir şeyleri değiştirecekseniz siz felsefi inancınızla ilgili eğer yeni bir felsefe edinecekseniz, yeni bir şeyleri araştıracaksanız lambur lumbur içine dalmadan o koçun enerjisiyle değil. Yani ki yükselen aslanlar zaten şeydir hani dengeyi de kurabilirler. Koç transitleri de zaten yükselen aslanlara yarar. Ah retro olmasaydı
Değil mi?
<laughs> ne kadar güzel yarayacaktı.
Değil mi?
Ama o retro bitecek elinde sonunda. Retro esnasında hiçbir zaman biz astrologlar olarak imza atmayı sevmiyoruz. Mecbur değilsek imzalar atmıyoruz. Mecbursak atmamız gerekiyorsa double check, 2 kere 3 kere okuyoruz. Yeniden yeniden birbirine danışıyoruz.
Yeni bir işe başlamayı sevmiyoruz. Yeni ilişkiler, işte yeni bir ev, yeni bir araba, yeni bir telefon, bunların hiçbirisi bizim için iyi değil ama tabii telefonun bozulduğu, yapılamayacak şekilde bir ay telefonsuz mu duracaksın? Hayır, mecbur alman gerekiyorsa, yapman gerekiyorsa yapacaksın. Fakat dediğim gibi o zaman da bir harekete geçeceksen Merküryen bir konuyla ilgili bir bilene de danışmasını bileceksin. Yükselen aslanlar bunu çok sevmezler. Yani biraz daha temkinli, ağır ağır düşünmesini de bileceksin. O zaman gayet rahat atlatacaksındır. Plüto 7. eve girdi, yükselen aslan arkadaşlar. Burası sizin evlilik eviniz, yakın ilişkiler eviniz, imzalı ortaklıklar eviniz. Bu Plüton ağır abi, buradan gitmez bu kolay kolay.
Tabii canım.
Aslında daha önceki videolarda da söyledik biz bunu yükselen aslanlara. Bu buradan gitmeyecek. Çok uzun bir etki bu. İkili ilişkilerinizde, eşinizle olan ilişkilerinizde, eş pozisyonundaki partnerlerle olan ilişkilerinizde, ortaklıklarınızda dikkatli adımlar atmanız gereken şey bunları dönüştürecek. Ha bu şey de illaki boşanacaksınız anlamına da gelmez yani, hani şekli stili de değişebilir. Fakat bu Plüto bulunduğu yeri yakan yıkan bir eleman. O yüzden daha dikkatli, normalden daha dikkatli ve daha temkinli olmanızı tavsiye ediyorum.
Güçlü kişiler çıkaracak karşısına, güçlü rakipler, güçlü bir eş, güçlü ortaklar, bunları çıkaracak karşısına. Venüs Nisan ayı içinde iki kere burç değiştirecek.
Hı hı.
Balıkta başlayacağız. Hemen girişinde biraz önce söylediğim o Neptün'le kavuşumu var ki yükselen aslanlara maddi olarak kayıp getirebilir. Bu şöyle bir kayıp da olabilir. İşte cüzdanını kaybetmek, kredi kartını çaldırmak, ondan sonra işte cebinde parası vardır onu düşürmek falan gibi hani çok somut kayıplar da getirebilir.
Tabii Merkür Retroları bakın bir de bu tip kayıplar ve hırsızlıklarla da ilgilidir. Merkür
Tabii tabii. Bir de yani Neptün'le Venüs'te Neptün'le kavuşacak 8. evde. Daha sonra 9. evini tarayıp geçecek ama ayın sonunda da bu da iyi bir şey. Yükselen aslanların kariyer evine geçecek Venüs. Bu bir eş göstergesi de olabilir. Bir evlilik başlangıcı da olabilir. Çünkü bir de zaten 4. evlerinden de bir dolunay alacaklar ayın sonuna doğru.
Hı. Yani belki Plüto o şekilde değiştirecek. Değil mi?
Tabii ki tabii ki yani illaki olumsuz değil. Zaten Plüto'nun dönüşümü her zaman ilkeli bir dönüşümdür. Yerine daha iyisini, daha efektif olanı koyabilmek için yaptığı bir dönüşümdür. Evet, yakar yıkar ama yerine yenisini, daha iyisini koymak için yapar. Venüs'ün 10. ev transiti de bir de öncesinde de Akrep Burcu'ndaki dolunayı düşünürsek orada da belki evle ilgili, aileyle ilgili bir takım şeylerin görünür olması, evet Plüto kareli olacak, bu gene eşle ve ortaklıklarla ilgili de bir durum ama kariyerine de Venüs'ün geçmiş olması, işte diyoruz ya hani kriz vardır ama bazıları için de o kriz fırsata dönüşebilir. Zor da olsa bazı şeyleri görünür kılmak ve sonucunu almak, hasat etmek de bu Akrep Dolunayı sırasında çok zorlayıcı olmakla beraber bir takım şeylerin sonucunu almaya yönelik de etkisi olur yükselen aslanlara.
Tabii ki. Aslan zaten bu süreci hem çok iyi yönetir kendi doğası gereği.
Kesinlikle.
Bir de Güneş Koç'ta Aslan'a yarıyor.
Tabii tabii.
Gidecek o Venüs Koç'ta transit edecek, Aslan'a yarıyor. Aslanlar güzelliklerine güzellik, yakışıklılıklarına yakışıklılık, işte parlaklıklarına parlaklık katacaklar. İyi gelecek yani Koç transitleri.
Evet. Tabii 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 ki. Tabii ki. Yani daha karizmatik olacaklar her şeyden önce.
Aslında şeyde zodyağın içinde hani diğerlerinden daha da bir şey hoş etkiler alabilecek şu Nisan ayında Aslan aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani, ekmek, evet.
Bütün aslanlara hayırlı olsun. Paraya ve sağlığa dikkat. En önemlisi.
Evet, para yedirmeyin. Bakın o ikinci ev orası, şey yapmayın. Parayı cebinizde tutun.
Evet.
Harcamayın. Lüzumsuz lüzumsuz gereksiz gereksiz yerlere harcamayın. <laughs> Paranız cebinizde kalsın. Evet sevgili aslanlar, Nisan ayı böyle güzel geçsin. En güzel siz ışıldıyorsunuz. En güzeli sizsiniz. Sürekli takdir ediyoruz.
<laughs> Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça kalın.